Arkadaşım hoş geldin. Mantık konusuyla devam etmekteyiz. Nerede kalmıştık diye bakarsak ancak ve ancak bağlacına hep beraber bakacağız. İse'yi geçen videomuzda bitirmiştik. İse uzun geniş bir konuydu. Onu tekrardan uyarmak isterim. Ancak ve ancak bağlacında önermemiz nedir? Bu bağlaç için özellikle kurduğumuz ve tabloyu doldururken faydalanacağımız önermemiz size gelirim ancak ve ancak annem izin verirse. Baktığımızda bir ancak ve ancak bir. Sonucu ne olur dediğimde size gelmişim, annem izin vermiş, bir sıkıntı var mı? Yok. O zaman 1'dir. Size gelmişim, annem izin vermemiş. O zaman annemle sıkıntı yaşayacağım. Annem izin vermiş, size gelmemişim. 0 ancak ve ancak 1. Bu sefer arkadaşımla sıkıntı yaşarım. O zaman yine sıkıntı var. Size gelmemişim, annem izin vermemiş. Annem izin vermediğinden dolayı size gelmedim. Geçerli bir mazerettir. Bir sıkıntı olmayacaktır. 1. Yani farklı doğruluk değerlerine sahip iki önerme ancak ve ancak ile bileşik önermesinde doğruluk değeri 0 olacaktır. Ancak ve ancakla birleştirdiğimde iki önermeyi bileşik önerme oluşturduğumda farklı doğruluk değerleri olduğunda sonuç 0. Doğruluk değerleri aynı olan iki önermeyi ancak ve ancakla birleştirirsem sonuç 1 olacaktır. Burada yadanın tam tersi olduğunu şöyle bir göz atmanızı isterim. Özelliklerimize bakalım. Özelliklerimizden önce şu ifade var. Nedir? Ancak ve ancağı V bağlacına çevirebiliyorum. P ise Q ve Q ise P. V bağlacına çevirebiliyorum. Bunun doğruluğunu doğruluk tablosunda göstermem gerekirse ne yapıyorum? Tek tek yazıyorum. İlk önce birinci önermeyi yazıyorum. Daha sonra ikinci önermeyi yazıyorum. Bu ikisini birden V bağlacıyla birleştireceğim. Ve ancak ve ancağa eşit olup olmadığını göreceğim. P ise Q. P ise Q. Neydi? 1 ise 1, 1'dir. 1 ise 0, söz verdim yapmadım 0. Söz vermedim yaptım 1. Söz vermedim yapmadım 1. Bunları seri bir şekilde tabloları bilmemiz lazım. Yani 1 ise 1, 1'dir. 0 ise 1. Bak P ise Q. P'nin değeri 0 ise 1, 1'dir. 1 ise 0, 0'dır. 0 ise 0, 0'dır. Dikkat ediyoruz oraya. V bağlacı ile bağlarsam bak V bağlacı ile bağlarsam 1 ve 1, 1'dir. 0 ve 1, 0'dır. 1 ve 0 0'dır. Şuraya dikkat edelim. Bak şurada ufak bir hatamız oldu. Neden? Dikkat. Çok çok önemli. 0 ise 0. 0 yazdık. 1 burası arkadaşlar. Oraya çok dikkat edelim. Şimdi devam edersek V ile bağladığımda 1 ve 1 1'dir. Ancak ve ancak'a bağlarsam bu ikisini 1 ancak ve ancak 1 1'dir. 1 ancak ve ancak 0 0'dır. 0 ancak ve ancak 1 0'dır. 0 ancak ve ancak 0 1'dir. Baktığımda bu iki sütunun birbirine aynı olduğunu görmekteyim. O halde bunun doğruluğunu ispatlamış olmaktayım. Doğruluk tablosuyla. Dikkat! Doğruluk tablosuyla bunu yapabilmekteyim. Özelliklerimize geldiğimiz takdirde P ise P. Şimdi gel tabloya, istersen tabloyu açalım mı? Oradan bir şey yapalım. P ise P, P pardon ise diyorum. P ancak ve ancak P'nin ne olduğunu araştırıyorum. Tabloyu bilmek bak neden önemli. P yerine 1 koyduğumda ikisi de aynı olacak. P ancak ve ancak P. P ancak ve ancak P 1'dir. 0 ancak ve ancak 0 1'dir. Yani P yerine 1 de koysam 1 ancak ve ancak 1 sonuç yine 1 olacaktır. 0 da koysam 0 ancak ve ancak 0 yine 1 olacaktır değil mi? Yani P yerine 0 veya 1 koyabilirim. Başka bir seçeneğim yok. 1 koyarsam yine 1, 0 koyarsam sonuç yine 1 gelecektir. O halde P ancak ve ancak P'yi gördüğüm takdirde bunun sonucunun her zaman 1 olduğunu söyleyebilirim. Bak bunu bu şekilde yorumladığımız takdirde her şey kolay olacaktır. Tabloyu bilmek önemli. Tabloyu yorumlamak daha önemli arkadaşlar. O halde ben buraya ne yazdım? Bunun sonucu her zaman 1 olacak. Aynı doğruluk değerlerine sahip iki önermeyi ancak ve ancakla bağlarsam sonuç her zaman 1 olur diyordum. Devam edelim. P ancak ve ancak 1. 1 yazarsam buraya ikisi de aynı olacak. Sonuç 1 olacak. 0 yazarsam ikisi farklı olduğu için doğruluk değerleri 0 olacak. O halde P neyse sonuç o olacaktır. Bunun cevabı P'dir. Bunları soruların içerisinde yanıtlamanızı isteyeceğiz. Ondan dolayı bunları bilmemiz şart ve önemli. Tabloyu yorumlayarak çıkartabilirsin ama çok uzun sürer her defasında onu yapmak. Bunları ufaktan ezbere bilmek çok çok daha rahat olacaktır. P ancak ve ancak 0. Bak buraya 1 koyduğumda doğruluk değerleri zıt olan iki önermenin ancak ve ancakla birleşimine ben yanlış demiştim. O zaman 0. Buraya 0 koyduğumda 0 ancak ve ancak 0 1'dir. O halde P ne ise sonuç onun tam tersi olmakta. Yani P'nin değilidir bu ifadede. Bunları soruların içerisinde çok fazla kullanacağız arkadaşlar. Ona göre Notlarımızı, kopya kağıtlarımızı iyi hazırlayalım. P ancak ve ancak P'nin değili. Şimdi ben buraya 1 dersem bunun değili 0 olacak. Ve zıt olacak. Sonuç 0 olacak. Ancak ve ancakla bağlı olduğu için. Buraya 0 dersem buraya 1 olacak. 0 ancak ve ancak 1. Ters oldukları için doğruluk değerleri 0 olacaktır yine. Yani burada P yerine ne koyarsan koy sonuç her zaman 0 olacaktır. Bu da önemli bir özellik bizler için. Sorularımızda karşılaştığımızda evet o tabloları hatırlıyor musunuz? İşte orada bunlardan bahsetmiştik. Varsa eksiğimiz muhakkak tabloları ve özelliklerini bir daha not alın diye sizlere uyaracağız arkadaşlar. Devam edelim. P1 ve Q0 olduğuna göre P ancak ve ancak Q ancak ve ancak P ve Q'nun değilinin değili. Önermesinin en sade halini bulunuz. Yani burada P ve Q'yu yerine koyacağız. Sonuç ne çıkacak bir bakacağız. 1 ancak ve ancak 0. Ancak ve ancak açtım parantezi. 1 ve Q'nun değili. Q'nun değili nedir? 1'dir. Bunun da değili. O halde bunlar zıt olduğu için 1 0 olduğu için birbiriyle ters olduğu için doğruluk değerleri ancak ve ancakla bağlıyorsam sonuç 0 olacak. Burası 0. Ancak ve ancak 1 ve 1 1'dir. 1'in değilini istiyor benden. O halde 1'in değili 0'dır. 0 ancak ve ancak 0 ne olacaktır? Doğruluk değerleri aynı olan iki önermenin ancak ve ancakla bile birleşik önerme oluşturulduğunda sonuç 1 olmaktadır. Bu ifadenin, bu önermenin doğruluk değeri 1'dir. En sade hali 1'dir diyebilmekteyim. Bu şekilde sorularla karşılaşabilmekteyiz. Önermesinin en sade halini bulunuz. Şimdi ne yapabilirim? P ancak ve ancak Q mevcut burada. Burada ise mevcut. Çevirelim. Veya bunu ne yapabilirim? Bunu açmak kolay. Birincinin değili veya ikinci olacak. Şunu açmak biraz zorlu olacak değil mi? Bunu açarken V bağlacıyla açacağız. Çok uzun olacak. Ben burada ne yaparım hemen? Doğruluk tablosu yaparım. Hemen yapalım mı doğruluk tablomuzu? Biraz uzun sürüyor normale göre. Ne yazacağız buraya? P yazacağız. Buraya Q yazacağız. Açacağız. Hop. Çok uzun çiziyoruz ama fark etmez. P ve Q yazacağız. Bunu bulabiliriz. Buradan çizelim.
Ne yazacağız? P ancak ve ancak Q yazacağım. Arkadaşlar bu soru tipini çoktan seçmeli sorularda sıkıntı yaşayabiliriz ama klasik sınavda 10. sınıflarımıza sorma ihtimalleri yüksek. Bunu doğruluk tablosunda gösteriniz. En sade halini bulunuz şeklinde sorular geldiğinde bunu bu şekilde yapmam gerekecek. Bu ikisini de P ve Q, P ancak ve ancağı, Q'yu V ile bağlayacağım. Pardon, ise ile bağlayacağım. İse. Çok güzel. Yapalım o zaman. 1 1 1 0 0 1 0 0 olduğunu söylemiştik. Şunları da çekelim. Herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Çok güzel. O kadar yeter herhalde. Yazıyorum. V ile bağladığımda ikisinin de doğru olduğu takdirde sonuç doğru olacaktır. Aksi takdirde hepsi yanlış gelecek. Bunu biliyoruz. Ancak ve ancak iki doğruluk değeri, şu ikisinin yapıyorum. Doğruluk değeri bir aynı olduğunda sonuç 1 olacak. Diğer durumlarda 0 olacak. 1 yazdık. Şimdi bu ikisini V ile bağlayacağım. Bunda bu 1 ve 1 1'dir. 0 ve 0 0, 0 ve 0 0, 0 ise ise ile bağlıyorum. Pardon arkadaşlar. Bak V ile bağladım. V değil. Bunlar çok önemli. Çok dikkat etmemiz gerekir. Burada ne var? İse var. Ben V ile yapmaya çalıştım. Bu ikisini ise ile birleştireceğim. 1 ise 1. 1. Söz verdim yaptım. Söz vermedim yapmadım. Sorun yok. Söz vermedim yapmadım. Sorun yok. Söz vermedim yaptım. Sorun yok. O zaman bunun en sade hali nedir arkadaşlar? 1'dir. 1 olduğunu gördük. Her halükarda P'ye Q'ye ne değer verirsen ver hep sonuç 1 çıkacaktır diyebilmekteyim. Doğruluk tablosuyla ispatını yapın, en sade halini bulun dediğinde işlemim bu olacak. Kaç çeşit var? P, Q var. Başka var mı önerme? Hayır. İki tane önerme var. P var, Q var. Ondan sonra bileşik önermeleri alıyorum. P ve Q. P ancak ve ancak Q. Onları yazıp doğruluk tablosunu dolduruyorum. İkisini ise ile birleştirdiğimde cevap gelmekte arkadaşlar. Evet, neler yaptık diye bakarsak ise'ye kadar gelmiştik. Ancak ve ancağı da yapmış bulunmaktayız. Niceleyiciler mevcut. Onlardan da karşımıza çokça soru geliyor. Onlara bakacağız bir sonraki videomuzda. Aksiyom, teorem gibi ifadeler var. Onların tanımlamalarını yapıp ispat yöntemlerinden bahsedeceğiz. Eskiden çok detaylı olarak anlatıyorduk. Artık sadece ismini bil, kulak dolgunluğu olsun diye ispat yöntemlerinden de bahsedeceğiz biraz ve mantık konusunu bitireceğiz arkadaşlar. Mantık konusunun konu anlatımını yapmaktayız. Soru çözümlerimiz çok çok önemli sizler için. Bol bol soru çözdüğünüzde herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız.
Sen Anlat Hocam kanalına YouTube'dan abone olmayı unutmayalım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.